bin dokuz yüz seksen altıda genç bir canavar ringe adım attı. Henüz yirmi yaşındaydı ama ringe çıktığında rakipleri korkudan titriyordu. Mike Tyson, yumruklarıyla herkesi saniyeler içinde yıkan adam. Fakat o gece her şey farklıydı. Karşısında yere düşmeyen bir dev vardı. Jose Ribalta. Her yumruk gök gürültüsü gibi patlıyor ama o dev hala ayakta kalıyordu. Seyirciler şaşkındı. Hakem bile inanamadı. Tyson vurdukça vurdu ama Ribalta geri adım atmadı. Her round Mike'ın sabrını biraz daha zorluyor, öfkesini biraz daha büyütüyordu ve sonunda Tyson sınırlarını aşacaktı. O gece sadece bir dövüş değil, Demir Mike'ın insanlık sınavı yaşanacaktı. Bugün size Mike Tyson'ın kariyerinin en büyük ve en güçlü rakibine karşı nasıl savaştığını anlatacağım. Ben hazırım, onu almaya geliyorum, hepinizi yeneceğim, diyordu Mike Tyson. Bu karşılaşma boks tarihinin en büyük ağır siklet çarpışmalarından biri olarak tarihe geçti. O gece Demir Mike tüm gücünü serbest bıraktı ve Kübalı dev akıl almaz bir şekilde iki yüzden fazla sert darbeye rağmen pes etmeden dövüşmeye devam etti. on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen altıda tüm boks dünyasının gözü televizyon ekranlarındaydı. Milyonlarca kişi o akşam yayınlanan dev bir karşılaşmayı izliyordu. yirmi yaşındaki inanılmaz yetenek Mike Tyson o gece Kübalı ağır siklet Jose Ribalta ile karşılaşacaktı. Yıllar sonra Tyson bu maç için şöyle diyecekti: Bu dövüş kariyerimde dönüm noktasıydı. Gerçekten de o akşam ringde iki canavar karşı karşıya geldi. Kırmızı köşede bir nokta doksan beş santimetre boyunda ve iki metrelik kol açıklığı mesafesiyle dev bir Kübalı duruyordu. Küba'dan çıkan çok az boksör profesyonel arenada başarı kazanabilmişti. Çünkü özgürlüğün tadı disiplinli çalışma alışkanlıklarını kolayca bozuyordu. Ribalta da bu konuda bir istisna değildi ama inanılmaz güçlü bir boksördü. yirmi iki galibiyetinin on altısını knockout'la bitirmişti. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Tyson tamamen durdurulamaz bir güç haline gelmişti. Onun maçlarını canlı izleyen herkes o vahşi enerjiyi asla unutamaz. İnanılmaz derecede hızlı, ölümcül güçlü ve sürekli zafer için aç bir kaplan gibi herkesi ezip geçiyordu. James Tillis Tyson'ı on round boyunca ayakta tutan ilk isim olmuştu. Mitch Green ise dayanabildi. Ama Tyson'ın dediği gibi benim yumruklarım o kadar nokta atışı ki kime isabet ederse etsin yere düşmek zorunda kalır. Tyson rakiplerinin boyundan ya da ününden asla korkmuyordu. Kübalı dev karşısında da aynı özgüvenle ringe çıktı. Artık kralların bir şampiyona ihtiyacı var. Bu yüzden boks yapıyorum. Ben halkım için, kendim için savaşıyorum. Ribalta böyle diyordu. Ribalta'nın galibiyet şansı düşük görünse de bu mücadele Mike'ın kariyerindeki en zorlu testlerden biri olacaktı. O sıcak yaz akşamında herkesin beklediği an geldi. Ringin bir tarafında kaslı ve uzun boylu Kübalı Ribalta, diğer tarafta ise ateş saçan bakışlarıyla Mike Tyson. Göz göze geldiklerinde adeta kıvılcımlar çaktı. İlk gong çaldığında Tyson her zamanki gibi saldırgan bir fırtına gibi ringe atıldı. Rakibinin kafasını omzundan koparacakmış gibi sert vuruyordu. Ribalta ise devasa fiziğine rağmen köşelere sıkışmaya başladı. İlk roundda Tyson rakibini köşeye sıkıştırdı ve üç yıkıcı vücut darbesi, ardından sağ kroşe ve üst üste gelen yumruklarla ringi sarsmaya başladı. Ribalta tüm bu saldırıya rağmen ayakta kalmayı başardı. İkinci roundun başında Tyson bir üçlü kombinasyonla saldırıya geçti. Sadece sol kroşesi isabet etti ama bu bile yeterliydi. Rakibini yeniden iplerin önüne sürükledi. Sonrasında sağ kroşeyle Ribalta'nın bacaklarını titretti. Tyson fırsatını bulduğunda klasik kombinasyonunu patlattı. Sağ gövde, sağ üst ve ardından çene. Ribalta yere düştü ama inanılmaz bir şekilde hemen ayağa kalktı ve yeniden dövüşmeye başladı. Tyson üçüncü roundda yine müthiş bir baskı kurdu. Sol sağ kombinasyonlarla rakibini iplerin önüne sürdü. Kübalı dev defalarca sarsıldı ama pes etmedi. Vücuduna indirilen sert darbelerden sonra bile geri adım atmıyordu. Bazı insanlar knockout olmamak için doğar. Ribalta onlardan biriydi, diyordu maç spikeri. Tyson'ın yumrukları adeta vücuduna gömülüyordu ama Ribalta hala ayaktaydı. Tyson her fırsatta maçı bitirmeye çalışıyor ama Kübalı dev sanki çelikten yapılmış gibiydi. Dördüncü roundda Tyson rakibini tekrar iplerin önüne itti. Karnına sert bir sağ kroşe indirdi. Ribalta birkaç kontra denedi ama başarılı olamadı. Tyson'ın antrenörü Kevin Rooney kenarda bağırıyordu. Sakin kal Mike, zamanı geldiğinde indireceksin. Ve gerçekten de öyle oldu. Tyson doğru anı yakalayınca vücuda ve çeneye seri darbe yağmuru indirdi. Seyirciler ayaktaydı. Ribalta bir kez daha sendeledi ama hala düşmedi. Tyson vuruşlarını arttırdı. Sol kroşe, ardından çeneye inen sağ kroşe. Ribalta tüm bu yumrukları yedi ama düşmedi. Artık mesele sadece Tyson'ın ne kadar süre bu öfkeyi sürdürebileceğiydi. Beşinci roundda Tyson rakibinin sürekli sarılmasından rahatsızdı ve hakeme bakarak uyarılmasını istedi. Ama hakem puan kesmedi. Ribalta dayanıyor, ringde direnmeye devam ediyordu. Roundun ortasında Ribalta beklenmedik bir hamleyle ortaya çıktı. Tyson'a sol kroşe vurdu. Kısa bir süreliğine inisiyatifi aldı. Tyson hemen karşılık verdi. Güçlü bir değişim yaşandı. Roundun sonuna doğru Mike tekrar vücuda yöneldi ama darbeleri tam isabetli olmadı. altıncı round başladığında Tyson'da yorgunluk emareleri vardı. Artık eskisi kadar patlayıcı değildi. İki yavaş sol direk ve bir vücut darbesinden sonra hemen sarılmaya başladı. Yine de baskıyı bırakmadı. Son dakikada Tyson toparlandı ve birkaç güçlü gövde darbesi indirdi. Üst üste kombinasyon denemeleri yaptı. Fakat Ribalta da sağlam çenesiyle bunlara dayanmayı başardı. Round'un sonunda iki boksör de kafaya isabet eden yumruklar attı ve seyirciler nefesini tuttu. yedinci roundda Tyson fazla aktif başlayamadı. Rakibini yine sıkıştırdı ama yumrukları artık nadiren hedefini buluyordu. Bu kez inisiyatif Ribalta'ya geçmişti. Kübalı dev ani çıkışlarla Mike'ı gafil avlamaya çalışıyordu. Ama Tyson yeniden yüklenmeye başladı. İplerde yakaladığı rakibine sert bir sağ kroşe gönderdi. Salon bir anda ayağa kalkmıştı. sekizinci roundda Mike Tyson kafaya sert bir direk ile başladı. Seyirciler bu defa Ribalta'yı desteklemeye başlamıştı. Bu durum Tyson'ı kızdırdı. Orta alanda altı vuruşluk bir kombinasyon başlattı. Hızlı, net ve ölümcül darbeler. Bitirici sağ kroşenin ardından Ribalta sendeledi. Tyson hemen üzerine gitti. Üst üste iki sağ kroşe, bir sol ve tekrar sağ.
Ribalta iplerde sallanıyordu. Mike'ın o meşhur vücut çene kombinasyonu yine iş başındaydı. yedi vuruşluk bir sel gibi saldırdı ama Ribalta yine ayaktaydı. Resmen mucizevi bir şekilde düşmemeyi başardı. Tyson onu tekrar köşeye sıkıştırdı. Vücuda ve kafaya ağır darbeler indirdi. Sonunda güçlü bir sağ kroşe geldi ve Ribalta iplerden sekerek yere düştü. Hakem sayarken Ribalta hemen ayağa kalktı. Sanki sadece kaydım der gibi el işareti yaptı. Tyson maçı bitirememişti ama Kübalı artık son sınırındaydı. dokuzuncu round başladığında Tyson artık açıkça yorgundu. Eskisi kadar hızlı değildi. Ribalta yine sarılmaya başladı. Mike'ın enerjisini emiyordu. Yine de Tyson aralarda sol kroşe buldu ama Ribalta düşmek yerine ona yaslanıyor, knockout'tan kaçıyordu. Round'un son dakikasında Ribalta içeriden bir üst aparkat yakaladı. Tyson bu darbeye karşılık veremedi. Nefesi tükenmişti. Yine de son saniyelerde Mike toparlandı. Vücuda sağlam bir darbe indirdi. Artık herkes merak ediyordu. Bu maç gerçekten on round sürecek mi? Son roundda Ribalta hala ayaktaydı ama Tyson da hala pes etmemişti ve aniden şiddetli bir sol kroşe. Ribalta üçüncü kez yere düştü. Hakem saymaya başladığında seyirciler çılgına dönmüştü. Ribalta yeniden kalktı. Hakem devam etmek istiyor musun diye sordu. Ribalta gözünü kırpmadan evet tabii ki dedi. Ama bu cevaptan sonra Tyson son bir saldırı başlattı. Seri darbeler, kafaya ve gövdeye ard arda yumruklar. Hakem artık dayanamadı ve maçı durdurdu. Mike Tyson teknik knockout'la kazandı. Tyson agresif tarzıyla rakibini defalarca sarstı ama Ribalta inanılmaz bir dayanıklılık gösterdi. Bazı yorumcular hakemin maçı erken bitirdiğini savundu. Spiker Larry Merchant şöyle dedi: Ribalta bu tarz yumrukları daha önce de yemişti ve geri dönmüştü. Tyson röportajda şöyle konuştu: Bu adam beklediğimden daha sert çıktı. Konsantreydi, iyi savaştı ama sonuçta bu benim yirmi altıncı galibiyetimdi. En zoru da buydu demişti. Ardından gülerek şunu ekledi: Eğer rakibini erken nakavt edersen herkes o zaten çaylaktı diyor. Ama maç uzun sürerse Tyson artık sert vurmuyor diyorlar. Ne yaparsan yap konuşurlar demişti. Dövüşten yıllar sonra Ribalta Tyson'la rövanş istemişti. bin dokuz yüz doksanda Japonya'da gerçekleşecek maç için isminin geçeceğini sanıyordu. Ama Don King Ribalta çok tehlikeli olur diyerek onun yerine Buster Douglas'ı seçti. Ve o maçta Douglas Tyson'ı yenecek ve tarihe geçecekti. bin dokuz yüz doksan altıda Tyson hapisten çıktıktan sonra dönüş kampında Ribalta'yı sparring partneri olarak işe aldı. Ribalta o günleri şöyle anlatmıştı: Mike çok güçlüydü ama ben de geri adım atmadım. O hala canavardı ve ben de savaştım demişti. bin dokuz yüz doksanların ortalarından sonra Ribalta kariyerinin son dönemine girdi. Artık bir dayanıklı yol savaşçısı olarak tanınıyordu. Kısa sürede hazırlanan maçlara çıkıyor, genç yıldızlara karşı direniyordu. Profesyonel kariyerini otuz sekiz galibiyet, on yedi mağlubiyet ve bir beraberlikle noktaladı. otuz altı yaşında eldivenleri bıraktı. Bugün yerel bir okulda güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Hala formda, hala disiplinli ve her zaman söylediği gibi bir boksör emekli olabilir ama bir savaşçı asla emekli olmaz. Ve o gece Mike Tyson kazandı ama Jose Ribalta boks tarihine yıkılmayan adam olarak geçti. Bu sadece bir galibiyetin değil, iradenin gücünün hikayesiydi. Eğer bu efsanevi savaşı beğendiysen Videoyu beğenmeyi ve yeni hikayeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Çünkü burada her yumruğun bir hikayesi var ve biz o hikayeleri size anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.